Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere akülü matkaplardan bahsetmek istiyorum. Alırken ne gibi etmenlere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunun yanında bu akülü matkapları kullanırken ayarlamaları nasıl yapmanız gerekiyor ki kullanım alanınızda optimum bir şekilde verim alabilirsiniz gibi konular hakkında bilgiler vermek istiyorum. Hadi başlayalım. Akülü matkapları anlatmaya mandren kısmından başlamak istiyorum arkadaşlar. Mandrenler piyasada metal mandrenler ve plastik mandrenler olarak iki çeşittir. İkisinin de avantajları ve dezavantajları olmakla birlikte metal mandrenleri anlatacak olursak arkadaşlar, metal mandrenler sürtünmede oluşacak deformasyonlar ve diğer deformasyonlar sonucu daha dayanıklıdırlar. Bunun yanında arkadaşlar özellikle buradaki pütürlü yapı sayesinde sürtünme daha fazla olmakta ve elin kayganlaşması minimuma indirgenmektedir. Bu plastik mandrenlerde de pütürlü yapı ve farklı yapılar vardır. Lakin arkadaşlar hem malzemesinden hem de bu pütürlü yapının biraz daha yetersiz olmasından kaynaklı bu elinizin kayma ihtimali bu tarz plastik mandrenlerde daha fazladır. Bunun yanında arkadaşlar metal mandrenlerin bir dezavantajı var. O da bir tık daha ağır olmalarıdır. Malzemeden sonra şekilsel olarak da mandrenler aslında farklıdır. Gördüğünüz gibi bazı mandrenler uca doğru sivri, daha sivri bitmektedir. Bazıları ise bombe yapmaktadır. Özellikle sıkışık ve eğimli yerlerde delme ve vidalama yaptığınızda bu sivri giden mandrenler e, deformasyon daha az olacağından ve eğime daha fazla izin vereceğinden dolayı arkadaşlar daha iyidir diyebilirim. Bu bombeli yapıda özellikle de plastikse arkadaşlar ya bu taraf e, bir yere değecektir ve deformasyon ya mandreninizde olacaktır ya da malzemede olacaktır. Bunu, bunu da istememekteyiz. Bununla birlikte arkadaşlar aslında mandrenlerde en önemli kısım olan bir ucu ne kadar iyi sıktığıdır. Bununla ilgili de aslında piyasada yine iki çeşit mandren tipi vardır. Benim size önerdiğim, şöyle gösterelim. Diyelim ki bit ucunuzu taktınız arkadaşlar. Taktıktan sonra bu mandren tipi şu şekilde çalışmaktadır. Sesini duyurmak için biraz yakınlaştırayım. Duyduğunuz gibi arkadaşlar evet, tık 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 diye içinde ek bir mekanizma sayesinde bu e, bit ucu olsun matkap delme uçlarını çok sağlam bir şekilde tutmakta. Bu sayede de ister sert malzemelerde olsun, isterseniz de böyle büyük uzun delme uçlarında olsun çalıştığınızda bu ucun mandren içerisinde dönmesi minimuma inmektedir. Diğer bir mandren türümüz de arkadaşlar, onu da şu plastik mandrenimde göstermek istiyorum. Biraz gevşetelim. Bit ucumuzu biraz tutacak kadar sıktık. Sadece kaba kuvvet ile içinde hiçbir ek mekanizma olmadan arkadaşlar böyle döndürerek bu ucunuzu takmanıza imkan veren mandrenler var. Şimdi arkadaşlar altıgen şaftlı olan belki bit uçlarında veyahut delme uçlarında siz bu iki mandren arasında çok bir fark, çok bir dezavantaj görmeyeceksinizdir. Lakin arkadaşlar özellikle böyle yuvarlak olan delme uçlarında bu ya sert malzemede çalışma sonucunda mesela metal gibi veyahut arkadaşlar yine matkap ucunuz çok uzunsa, tork gerektiriyorsa, çok fazla güç gerektiriyorsa o zaman arkadaşlar mandreninizin içinde bu uç boşa dönecektir. Bu da yapacağınız işi sekteye uğratacaktır. Olabildiğince sıkmaya olanak sağlayan bu mandren türünü, türünü e, almanız sizin avantajınıza olacaktır.
Mandren kısmından bahsettikten sonra biraz daha geriye geldiğimizde gördüğünüz gibi burada sayılar mevcut arkadaşlar ve işaret de var ve farklı işaretler de olabilir. Bu konuda biraz bilgi verelim. Bu konu şu şekilde, bu sayılar değeri arttıkça arkadaşlar aslında makinenizin torku artmakta. Buradaki seçme olanağı torku daha hassas bir şekilde ayarlamaya olanak sağlamakta. Bu neden önemli olabilir arkadaşlar? Mesela bir malzemeye vida gönderirken bu vidanın o malzemeye ne kadar derinlikte girmesini istediğinizi ayarlamaya yarayabilir. Bunu uygulamalı bir şekilde gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir vidam var. Ahşaba göndereceğim. Değerim birde. birdeyken ben bu vidayı göndermeye çalışayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar belli bir seviyeden sonra torku az olduğu için, ben bu ayarlamayı yaptığım için vidayı göndermemekte. Yani küçük vidaları gönderdiğinizde diyelim ki bir size yeterli tork sağlıyorsa malzemeye gireceğiniz kadar bu bire ayarlayabilirsiniz ama bu biraz uzun bir vida. Şimdi arkadaşlar değeri mesela dokuza getireyim. dokuza getirdiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi malzemeye girdi. Girdikten sonra da daha fazla göndermedi. Boşa dönmeye başladı. O duyduğunuz darbe gibi bir ses arkadaşlar. O darbe değil, boşa dönme sesi. Ve malzemeyle dümdüz bir şekilde vidanın başı girmiş oldu. Ben bu değeri arttırdığımda, yani benim makinem mesela, yani bu makine doksan Newton metre. Ben bunu on beşe getirdiğimde yine birinci viteste doksan Newton metreyi vermiş olacağım. Ve doksan Newton metre sonucunda da gördüğünüz gibi daha da biraz daha zorlasam ve bastırsam daha da malzemenin içine doğru girecektir arkadaşlar. Bu torku hassas ayarlama sayesinde biz vidalama gibi konularda bu avantajı elde etmekteyiz. Yine arkadaşlar sayılardan sonra burada işaretler var demiştik. Benim matkabımda mevcut bulunan matkap delme ucu işareti var burada. Bunun yanında çekiç işareti olanlar da var ki bu da matkabınızın aslında darbeli özelliğe sahip olduğunu belirtmekte. Bu ileriye doğru darbe oluşturmakta. Özellikle duvar, beton gibi e, malzemelere delik delerken siz makinenizi darbeli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu delme e, işaretine geldiğimizde bize ne demek istiyor? Özellikle ahşap delmede arkadaşlar bu ayara getirdiğimizde ve makinamızı da tabi uçlara göre değişmekle birlikte makinamızı da ikinci seviyeye getirdiğimizde matkabımız ile bu delme işlemini en optimum bir şekilde delme işlemini sağlayan ayarlama seviyesidir arkadaşlar. Bu delme işaretini de açıkladıktan sonra darbeli olan matkaplarda bu darbenin dezavantajlarından biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar aslında duvar delmek veyahut e, beton kırmak için daha büyük aletler vardır. Bunların jüllerine göre de boyutları artmaktadır ve bunların temel amacı, temel e, yapılma mekanizmaları da bu işler içindir. Lakin bu özelliği bu tarz daha küçük matkaplara daha az jül üretmekle birlikte bu tarz matkaplara da koyuyorlar bu darbe özelliğini. Lakin bundan birlikte getirdiği bazı dezavantajlar olabilmekte veyahut oluyor. Bunlardan birincisi arkadaşlar, Darbe mekanizmasını sağlaması için ek bir mekanizma olması gerektiğinden ve olduğundan dolayı birincisi matkabınızın boyutu artmakta. Bu da kompaktlığın e, bir dezavantajıdır. Bununla birlikte arkadaşlar mandreniniz bu içerideki mekanizmadan dolayı ileri geri doğru hareket etmektedir. Yani durduğu yerde hiç çalışmadığında bile ileri geri bu hareketi göreceksinizdir. Bunun ne gibi bir dezavantajı var? Siz belki duvar delmekte bu sağ, bunun için yapıldığı için bir dezavantaj yoktur. Lakin siz başka bir malzemeyi delerken veyahut bir vidalama yaparken arkadaşlar bu oynama sizi irite edecektir. Bunun yanında bu ek bir malzemeden dolayı arkadaşlar yine ağırlığı, ağırlık artacaktır. Ağırlıkla birlikte de arkadaşlar büyük makinalarda olduğu gibi daha fazla ve dayanıklı malzeme kullanmaktan ziyade buradaki mekanizma biraz daha hassas üretilmekte ve yapılmakta ve bundan dolayı da deforme olması veyahut bozulma ihtimali zorlama durumlarında daha fazla olacaktır diyebilirim. Bundan dolayı benim tercihim genel itibariyle bu tarz matkaplarda darbesiz özelliğe sahip olanı almaktır. Darbeli işler yapacağım zaman ise bunların büyük versiyonları ve sırf o işlere uygun olan makinaları kullanmanızı önermekteyim. Darbe özelliğinden de bahsettikten sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi gri bir alan var. Sarı olarak gördüğünüz yerler plastik, siyah gördüğünüz yerler kauçuk olmakla birlikte arkadaşlar bu gri yer alaşım malzemesidir. Peki bu neden alaşım malzemesinden yapılmıştır derseniz eğer, burada motor kısmı plastik ile korunduktan sonra burada asıl güç üreten ve sürtünme oluşan en çok ısının oluştuğu alan alaşımdan yapılıyor ki arkadaşlar burada oluşacak veyahut oluşan ısı daha iyi bir şekilde dışarıya verilebilsin. Makinalarda olsun, akülerde olsun aslında temel düşman ısıdır arkadaşlar. Yani bozulmalar temel itibariyle ısıdan dolayı oluşur. Ve bu ısıya e, dayanım sağlayacak veyahut ısıyı kontrol edebilecek bu malzemeler kullanarak aslında matkabınızın ömrü uzamaktadır. Genelde matkapların üst konumuna yerleştirilen bu gördüğünüz gibi bir ve iki diye veyahut bunların sayısı artabilmekte. Benim bildiğim kadarıyla dünyada en fazla dörde kadar çıkmakta bu vites olayı. Ya matkabımızda hiç yoktur ya da varsa da piyasada genel itibariyle iki vitesli e, matkaplar mevcuttur. Dediğim gibi dörde kadar çıkan matkaplar da vardır arkadaşlar. Peki bu bize ne anlatmakta? bire getirdiğinizde veyahut bu sayı en düşükte olduğunda arkadaşlar matkabınız maksimum seviyede tork vermektedir. Tork dediğimiz arkadaşlar bu mandrene gönderilen güçtür, döndürme gücüdür. ikiye getirdiğimizde veya daha üst seviyelere getirdiğimizde arkadaşlar devir sayısı artmaktadır. Devir sayısı da bu matkabınızdaki dönme hızıdır. Peki bu neden önemlidir ve nerelerde, ne zaman bu ayarlamayı yapmamız gerekmektedir? Şimdi arkadaşlar siz vidalama yapacağınız zaman size tork gereklidir. Devir sayısını eğer ki siz arttırırsanız vidalamada o zaman vidanızın başını kolay bir şekilde yiyebilirsiniz veyahut bit ucunuzun ne ucu çok kolay bir şekilde deforme olacaktır. Bunun yanında malzemelere göndermek için hızdan ziyade güç gereklidir. Hepsinde olmamakla birlikte normal diyelim, normal ahşap delme uçlarında size devir sayısı gereklidir ki siz malzemede daha hızlı bir şekilde çalışabilirsiniz. Bunu size bir örnekle açıklayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle matkap ucumuzu takalım.
Şimdi arkadaşlar iki viteste de size göstermek istiyorum. Birdeyken dediğimiz gibi tork en yüksek seviyede ama devir sayısı düşük. Devir sayısı altı yüz ellilerde bire getirdiğimde. Şimdi bir delme yapayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorunsuz deliyor ama belli bir sürede deli-, deliyor. Şimdi ikiye getirdiğimde torkum azaldı. Ne kadar olduğunu, e, firma yazmamış, bulamadım açıkçası. Ama devir sayım iki bin devre geldi arkadaşlar. Yani altı yüz elliden iki bin devirde ben bu deliği delmek istediğimde farkı şimdi görelim. Gördüğünüz gibi çok bariz bir şekilde bir fark var. Bu farktan dolayı arkadaşlar siz ahşap delerken aslında ikiye getirirseniz o zaman daha hızlı bir şekilde, daha sorunsuz, güzel bir şekilde işlem yapmış olursunuz. Lakin burada küçük bir şey de söylemem gerekiyor. Bu her ahşap delme ucunda geçerli değildir. Özellikle böyle geniş çaplı Forstner, e, delme uçlarında veyahut yine arkadaşlar böyle hem uzun hem geniş çaplı delme uçlarında sizin devir sayısından ziyade torka ihtiyacınız vardır. Çünkü devir sayısını arttırsanız bile torkunuz azalacağından bu delmeleri yapamayacaksınız. Makineniz bir yerde bayılacaktır, daha da gitmeyecektir. O yüzden ba-, bu konu uçlardan uçlara göre değişebilmektedir. Ama genel itibariyle vidalamada birinci kademeye getiriniz. Delme işlemlerinde, bu tarz delme işlemlerinde de ikiye getirirseniz optimal bir şekilde matkabınızı kullanmış olursunuz. Vites konusunda bilgi verdikten sonra arkadaşlar biraz daha aşağı gittiğimizde gördüğünüz gibi burada tetik mekanizması var. Tetik mekanizması arkadaşlar bastığınız kadar devre hızlanıyor. Yine bire getireyim ben. Yine buradaki düğme vasıtasıyla ileri ve geri sarma yapıyorsunuz. Bu aslında tüm matkaplarda, yaklaşık tüm matkaplarda aynıdır arkadaşlar. Yani farklı olan çok az örnekleri vardır. Benim daha öncesinde farklı olan bir matkabım vardı bu tetik mekanizması konusunda. O da şu şekildeydi. Üstte bir düğme vardı, altta bir düğme vardı. Üsttekine bastığımda sıkıyordu, alttakine bastığımda gevşetiyordu. Elektronikti yani arkadaşlar. Bu, bu tarz düğme hiç yoktu. Sadece basıyordunuz ona. Lakin elektronikti ve, e, bozulmuştu. Çok, e, kısa bir sürede bozulmuştu. Aslında veri, veri itibariyle de gayet iyi bir matkaptı. Ama arkadaşlar kullanım olarak da olsun, bozulma hızı olarak da olsun o tarz matkapları ben size önermemekteyim. İnsanların piyasada alışagelmiş ve gerçekten de benim kolay bulduğum bu mekanizma aslında hem yeterli hem de güzel. Bu konuyu da açıkladıktan sonra biraz daha aşağı geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yine bir ayarlama yeri var ve ben de bu matkapta aslında bu matkapın özelliği olan bu büyük lamba var. Bu büyük lambayı anlatmadan önce arkadaşlar lamba konusunda biraz bilgi verelim. Eski matkaplarda lamba burada oluyordu arkadaşlar. Burada olduğunda bir dezavantaj oluyordu. Siz burada bastığınızda, çalışmak istediğinizde lamba çok çalıştığınız yeri aydınlatmıyordu. Yetersiz kalıyordu. Daha sonra firmalar bunu aşağı aldılar arkadaşlar. Aşağıdan böyle ışıldıyordu.
Burada da arkadaşlar bu alanı, çalıştığınız alanı yeterli bir seviyede ışıtıyordu. Lakin bu sefer de gözünüzü çok alıyordu. Yine bu matkaptan önce benim o şekilde buradan ışığı olan matkabım vardı ve gerçekten her çalıştırdığımda, yani ışığı kapatamıyordum. Her çalıştırdığımda gözümü alıyordu. Bu da işimi yaparken iş kalitemi azaltıyordu açıkçası. Lakin bu matkapta bulunan bu lamba gerçekten takdire şayan. Yani hem ayarlama konusunda hem de ışı, ışıma konusunda. Bu konuda biraz bilgi vermem gerekirse buradaki ayarlama kısmı arkadaşlar aslında lambaya ait. Bununla birlikte lambanın üç farklı pozisyona ayarlama seçeneği var. Yani ya en alta, bu şekilde gözünüz hiç almıyor. Hatta şöyle açalım. Gördüğünüz gibi. Ya orta seviye arkadaşlar, yine gözümü almıyor yukarıdan baktığımda, ya da en üstte. En üste getirdiğimde gözümü alıyor açıkçası. Bununla birlikte arkadaşlar lambayı komple kapatabiliyorsunuz. Yani matkabınızı çalıştırsanız bile lamba ışıldamıyor. Bununla birlikte tüm matkaplarda aslında olan, matkabınız çalıştığında sadece ışık e, verme ayarı mevcut. Bu sönecektir. Söndüğünde tekrar bastığımda arkadaşlar tekrar belli bir süre, yaklaşık sekiz saniye boyunca ışıldayacaktır. Hatta yapalım, gördüğünüz gibi. Bunun yanında aslında en büyük avantajı da arkadaşlar, böyle yaptığımızda, yani en son ayarına getirdiğimizde bu lambanız yirmi dakika boyunca bu yüksek ışıldama özelliğinde ortamı aydınlatmaktadır arkadaşlar. Bu özellik arkadaşlar sizin aslında matkapın yanında ikinci bir alet ile, ikinci bir lamba ile diyelim, ortamı aydınlatmanızı gerek kalmayacak seviyede bir alette iki özellik toplanmış bulunmakta. Lamba konusunda anlattıktan sonra arkadaşlar makinamızın içine gelelim. İçinde en önemli kısım ne? Motor. Motor da piyasada iki çeşit bulunmakta. Bir eski dediğimiz kömürlü motorlar, bir de yeni dediğimiz kömürsüz motorlar. Kesinlikle söyleyebilirim ki kömürsüz motorları tercih etmenizi tavsiye ederim. Ne kadar bir tık daha pahalı olsalar da kesinlikle kömürsüz motorlu matkapları almak, almak bir avantajdır. Bunun birkaç nedeni var arkadaşlar. Birincisi, kömürlü motorlar adı üstünde içerisinde kömür var ve bu kömürlerin de belli bir ömrü var. Bu ömür bittiğinde değiştirilmesi gerekiyor. Bu da ek bir masraf ve ek bir iş demektir arkadaşlar. Bunun yanında kömürlü motorlarda motorun içerisindeki sargı, sargılardan birkaçı tel şeklinde koptuğunda ve bu kömüre değdiğinde özellikle de bu arka havalandırma kısmında kıvılcımlar çıkmakta. Bundan sonra arkadaşlar kömürsüz motorların fabrika verilerine göre aküyü hem aküyü hem de makinenin kendi kullanım ömrünü arttırdığı söylenmekte. Yani akünün kullanımını, dayanımını yüzde otuz ile yüzde elli diyen firmalar mevcut arttırdığı hakkında. Bunun yanında makinenin de ömrünü yine yüzde otuz ile yüzde altmış oranında arttırdığı, daha verimli olduğu, daha fazla güç sağlanabildiğini söyleyen firmalar var. Ve ben de açıkçası kullanımlarımda bunu gördüm. Kesinlikle kömürsüz motor tavsiye ederim arkadaşlar.
Akülü matkaplarda bir diğer anlatabileceğimiz konu ise arkadaşlar akülerdir. Aküler gerçekten önemli bir konudur. Aslında başlı başına bir video yapılması gereken konudur. Çünkü arkadaşlar içeriğini inceleyecek olsak yeni yeni geliştirilen içeride ya pilin şeklini değiştiriyorlar ya pilin boyutunu değiştiriyorlar. İçerisinde fan koyanı mı ararsınız, İçerisindeki pillerin arasını farklı malzemelerle dolduranı mı ararsınız? Bunlar tamamen dayanım gücünü, kullanım ömrünü arttırmaya yönelik çalışmalar. Dediğim gibi bu çok uzun bir konu olduğu için bu konuya çok fazla girmeden aküler hakkında iki temel konudan bahsedeceğim. Bunlardan birincisi watt arkadaşlar, ikincisi de amper. Watt dediğimiz şey arkadaşlar aslında akünüzün matkabınıza gönderdiği, gönderebileceği güçtür. Amper dediğimiz ise arkadaşlar bu gücün kapasitesidir. Yani depo diyebiliriz. Piyasada volt konusunda arkadaşlar on ikiden başlar on sekiz, işte yirmi, aslında on sekiz ve yirmi aynı şey, sadece hesaplamadan kaynaklı kimi ülkelerde veya kimi firmalar ya on sekiz yazıyor ya yirmi yazıyor ama aynı şey olduğunu söyleyebilirim. Güç konusunda hiçbir farklılık yok. Bunun yanında otuz altı, kırk volt, özellikle Makita grubu otuz altı kırk volt makineler ve aküler üretmekte. Yine Dewalt'a ait elli dört voltluk aküler bulunmakta. Volt'tan sonra arkadaşlar amper konusunda dediğimiz gibi aslında depolama kapasitesi, enerji depolama kapasitesi. Bunun aslında bir güçle de alakası var. Bu konuda aksini belirten arkadaşlar olabiliyor. Lakin bu konuyu ispatlama niyetiyle yine kanalımda uygulamalı olarak gösterdiğim ikilik, dörtlük ve bir nokta yedilik bu Dewalt'a ait yeni çıkarttığı aküyü kullanarak aslında orada farklılığı gösterdim. O farklılık şu şekilde, şunu göstermeye çalıştım arkadaşlar. İkilik akü içerisinde arkadaşlar diyelim ki dört tane pil var. Dörtlükte ise sekiz tane olacaktır. Tahmini söylüyorum. İkilik pilde siz bir, bir alete güç gönderirken bu dört tane pil diyelim ki on dakikada ısınıyor. Buradaki dörtlükte arkadaşlar bunun ısınma süresi daha çok yüksektir. Ve belli bir seviyeye geldikten sonra bu ısı bu akü içerisinde gönderilen enerji miktarı azalmakta. Azaldığından dolayı da arkadaşlar siz özellikle büyük uzun delme uçlarında veyahut vidalarda güç kaybına uğruyorsunuz. Bundan dolayı arkadaşlar aslında amper arttığında, amper arttıkça sizin gücünüz de artmakta veyahut o gücü sağlama süresi artmakta. Bundan dolayı da arkadaşlar siz belki akülü matkaplarda ikilikler ile sizi yeterli olabilecekken normal kullanımlarda daha büyük, daha kuvvet gerektiren aletlerde kesinlikle ikilik yetmeyecektir. Daha e, yüksek amperli akülere yönelmenizi tavsiye ederim. Bunun yanında arkadaşlar yeni bir teknoloji olan pillerin yapısı komple değişmiş olan, yani yuvarlak lityum piller yerine tabla şeklinde telefondaki piller gibi üst üste konulmuş piller barındıran bu Power Stack aküleri var. Yine kanalımda mevcut bulunan o videoda bir nokta yedi olmasına rağmen dörtlük kadar nasıl güç ürettiğini gösterebildiğim, uygulamalı gösterebildiğim bir videom var. Merak edenler o videoyu da izleyebilirler. Aküler konusunda bir kısa bahsedeceğim konu ise arkadaşlar, akünüzün doluluğunu gösterecek yerin akünün üzerinde mi olduğu, matkabınızın üzerinde mi olduğu. Benim size tavsiyem akünün üzerinde olduğu markalar veyahut matkapları almanızdır. Bunun temel nedeni arkadaşlar, diyelim ki birden çok Akünüz bulunmakta. Siz bu akülerin doluluğunu öğrenebilmek için her birini matkabınıza takmanız gerekecektir. Matkabınıza takıyorsunuz. İşte burada oluyor genellikle. Akünüzün doluluğunu görüyorsunuz. Diyelim ki boş çıkarıyorsunuz. Dolu olanı bulana kadar hepsini takıp çıkartmanız gerekiyor. Bundan dolayı akünün üzerinde olduğunda direkt basıp görebiliyorsunuz arkadaşlar. Akü konusunu da anlattıktan sonra temel yapısal olaraktan yine matkabınızda bulunursa iyi olabileceği bazı durumlar var. Onlardan birincisi kauçuk arkadaşlar. Yani bu siyah gördüğünüz yerler bu matkaptaki kauçuk olan bölümler. Tabi burası, burası ve burası hariç. Bu kauçuk arkadaşlar neden önemli? İki önemli etmeni var. Bunlardan birincisi elinizin kayganlığını engelliyor. İkincisi ise arkadaşlar daha önemli olan makinanız düştüğünde bu düşme sonucunda oluşabilecek hasarı minimuma indirmeyi amaçlıyor. Bundan dolayı bu kauçuk yapısı matkabınızda ne kadar yaygınsa o kadar iyi diyebiliriz. Ve genel itibariyle de kaliteli matkaplarda bu yaygınlık en fazla olmaktadır. Bununla birlikte arkadaşlar bir de ekipmanlar konusu var. Genel itibariyle hepsinde benim gördüğüm, gördüğünüz gibi bu kemere takma aparatı mevcut. Bunun yanında bu arkada genelde oluyor. İp geçiriyorsunuz. İple de bunu taşıyabilir, taşıyabiliyor veya kullanabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bu matkabımda aslında burada bir mıknatıs var. Ben söktüm. Bu mıknatıs sayesinde ben en çok kullandığım veya yedek olarak kullandığım uçlarımı buraya kolay bir şekilde sabitliyorum. Bu matkap için gerçekten o mıknatıs çok kuvvetli, çok yeterli. Bunu mıknatıs ile değil de mekanik olarak yapan, üreten firmalar var. Bunu da sıkıştırabilecek şekilde bir tane bits ucunu sıkıştırabilecek şekilde bölmeler yapıyorlar. Bu şekilde yine yedek bits ucu veya yedek ucunuzu matkabınızın üzerinde barındırabiliyorsunuz. Akülü matkaplar konusunda son olarak bahsedebileceğim konu ise arkadaşlar bu bazı kaliteli iyi makinalarda ve firmalarda matkabınızı veya aletinizi telefonunuza yüklediğiniz bir uygulama vasıtasıyla kontrol edebiliyorsunuz. Yani bu kontrol ne olabilir? Bu vitesleri ayarladığınızda torkun ne kadar olacağı, hangi viteste ne kadar olacağı, devir sayısının ne kadar olabileceği, bazılarında vidada nasıl davranabileceği. Bunun yanında arkadaşlar çok önemli bir konu olan kickback kontrol var. Kickback dediğimiz arkadaşlar özellikle yüksek tork seviyesine sahip matkaplarda siz diyelim ki bir yeri deliyorsunuz. Deldiğinizde matkap ucu bir yere tıkandı. Bir yerde tıkandı. Tıkandıktan sonra sürekli dönme kuvveti uyguladığı için bu tarz e, makinalar, makine kendi etrafında dönecektir. Siz de zaten makinayı tuttuğunuz için bileğiniz bükülecektir arkadaşlar. Yani bunu çok kısa sürede yapacaktır ve bundan dolayı da gerçekten çok ciddi sağlıksal yaralanmalar oluşabilmektedir. Bunu engellemek için aslında ilk başta firmaların yaptığı özellikle buralara takılan bir ek kol yaptılar arkadaşlar. Bu ek kol ile siz ikinci eliniz ile bu gücü dengelemeye, bertaraf etmeye çalışıyordunuz böyle bir durum oluştuğunda. Bu çok yeterli olmadıktan sonra ve bu kolun getirdiği ağırlıkla veyahut ek parçadan dolayı arkadaşlar bunu farklı seviyeye taşıdılar. Yine elektronik olarak sensör vasıtasıyla matkap bu kick dediğimiz, yani vurma dediğimiz şeyi yapacağı zaman makinayı durduran, sensör ile algılayıp makinayı durduran böyle bir sistem geliştirdiler. Yine bu uygulama ile, telefonunuza yükleyeceğiniz bu uygulama ile bu kickback'i iptal edebiliyorsunuz veyahut aktifleştirebiliyorsunuz.
Son olarak da arkadaşlar birkaç veriden bahsetmek istiyorum. Siz eğer ki bir matkap alacaksanız kullanım alanınıza göre almanızı tavsiye ederim. Yani bir elektrikçinin kullanacağı matkap ile bir e, duvar ustası olsun, bir ahşap ustası olsun kullanacağı matkap değerleri farklıdır. Öncelikle evde kullanacaksanız eğer arkadaşlar kesinlikle on iki volt size yetecektir. Vidalamalar olsun, delmeler olsun. Bunun yanında ustaysanız arkadaşlar o zaman kesinlikle on sekiz volta çıkmanızı tavsiye ederim. on sekize, on sekiz volta da çıktığınızda arkadaşlar tork seviyesinin minimum elli Newton metre olmasını tavsiye ederim. Bunun üzerine düşündüğünüzde de arkadaşlar yani ne kadar yüksekse o kadar iyi düşünmenizi tavsiye etmem. Neden? Çünkü bu değer arttığında dediğim gibi makinenizin gücü size kickback kontrol olmadığında dezavantaj oluşturabilir. Devir sayısı konusunda ise arkadaşlar böyle bir durum yoktur. Açıkçası devir sayısı ne kadar yüksekse o kadar iyi diyebilirim. Ama torku kesinlikle yapacağınız iş ve bu kickback ile ilgili konuyu göz ardı etmeden düşünüp o şekilde karar vermenizi tavsiye etmekteyim. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım faydalı bilgiler paylaşabilmişimdir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.